cezasını yazılmıştır. Her gün yet yeni, yeni rüyalarla ödenilen bir ceza şey mı? Keşke yağmur çağıracak kadar güzel olmasaydı. Ölüm ve acılar çatsaydı dedi. Düşüncem yapma çiçekler kadar gösterişli ve parlak. Sözlerin kaynata varacak doğrulukta olsaydı, anmaya gücüm yetseydi de konuşsaydı. Şimdi, gergin kasları konuşsaydı. Kardeşler deseydi kardeşleri bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan bakın yaklaşıyor yazık şairler kadar cesur değil çocukların üşüdükleri anlaşılıyor bütün yaşadıklarıyla gölden o gözlere salarlar birazcık yetişiyor benim gövdem yıllar boyu sevmekle tarazlandı öyle bir çalımlarla gecenin işlerinden atlardım. Bir güneş sayardım kendini bir denizin karşısında. Çünkü çam kokularını sürdürüp ağırlaşan ruhları inanmazdı dostlar ben eserlerim. Gittikçe ışıldardım dükkanlar kararırken. Hüzün odaya sevdiğine sakalları yatırdım. Benim adım bilinen bütün cevapların üstüne mühürlenmiş, Ellerim tütsülenmiş, evlerin yeni yıkanmış senin taşlıklarında. Cilgenler, bakraçlar, tornavidalar. Ben de kül, ben de gizem, ben de kanat bırakmazlar. Ve bir baş ağrısı gibi çınlamaktansa, gövden açık bir hedef kılıntı belada. Ve bu yüzden de bir oluyor, insanları bu muhalde baharlar olarak tanımlamak. Ve bu yüzden de dakikalar, da ince parmaklar parmak, halinde geziniyor. Kovboylar geçiyor meslekler arasında. Bilgiler kapatıyorum hayatımın yeni taraflarına. Ölümden anlayamadım. Ciddi bilgiler. Unutulacak diyorum. İyice unutulsun. Neden büyük kırmaklardan bir yere canlıydı? Karnı bir gece vakti. Bir dostum